Yemek kültürü dediğimiz zaman böyle bir geçmişi olan başkentin yemek kültürü de muhakkak ki vardır. Herhalde ilk aklımıza gelen şey mantı olacaktır. Kayseri dendiği zaman mantı. Ama mantı deyip geçmeyelim. İşin sanat tarafı, mutfak sanatı tarafında mantı bambaşka bir ritüel. Herhalde burada bazlamayı konuşmadan geçmeyeceğiz. İşin bir diğer tarafı aş makarna. Aş makarna dediğiniz zaman işin içerisinde bir kültür var, bir dayanışma var. Asidesi, nevsinesi, tatlıları ile ilgili bu şehirde olmazsa olmazımız. Evlerinde yapmış oldukları mantının aynısı, yağlamanın aynısı, yağ mantısının aynısı orada yapılıyor. Bu bir yöresel lezzet olarak gün yüzüne çıkıyor.